Böyle bir anlayışla bu ülke yönetilmez abi. Benim Erdoğan'a her zaman yaptığım bir çağrı var. Bir kere daha yapayım. Yani Cemal Enginyurt'u sevmiyorsun. Hoş beni de sevmediğinden dolayı da hiç rahatsız değilim. Erdoğan'ın beni sevmemesi kadar benim için güzel bir duygu yok. Yani Allah beni ne kadar güzel şanslı yaratmış ki Erdoğan beni sevmiyor. Ben Erdoğan'ın sevdiklerine, kardeşim dediklerine bakınca onun kardeşi olmamakta gurur duyuyorum. Yani mübareğe bakıyorum kardeşiydi, adamın Allah'a şaştı. Ee, Esad'a kardeşim dedi, adam soluğu Rusya'da aldı. Gaddafi kardeşiydi, adam çukurda öldü. Ee, Saddam kardeşiydi, adamın sonu Mursi. İdam oldu. Mursi kardeşiydi, adam gitti. Zeynel bin Abidin vardı Tunus'ta kardeşiydi, adam yerle bir oldu. Kime kardeş dediyse adamın sonu hiç iyi olmadı. İyi ki beni sevmiyor yani.